Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Fen Bilimleri kazanım kavrama testlerinden dördüncüsünü çözeceğiz. Konumuz mayoz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Yukarıda verilen olaylardan hangileri mayoz bölünmenin yalnız birinci aşamasında görülür? Birincisi, homolog kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşir. Bu mayozun birinci aşamasında gerçekleşir. İkincisi, kromozom sayısı yarıya iner. Bu da mayozun birinci aşamasında gerçekleşir. Üçüncüsü, D N A kendini eşler. Bu da mayozun birinci aşamasında gerçekleşir. Dördüncüsü, N kromozomlu dört yeni hücre oluşur. Bu mayozun ikinci aşamasında gerçekleşir. Yukarıda verilen olaylardan hangileri mayoz bölünmenin yalnız birinci aşamasında görülür demişti. bir, iki ve üçüncü olaylar mayoz bölünmenin birinci aşamasında görülür. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Mayoz bölünmesinde şu şekli hiçbir zaman unutmayalım. Bakın başlangıçta iki N kromozomluyken mayoz bölünmenin birinci aşamasında kromozom sayısı yarıya iner. N kromozoma düşer. Ve burada homolog kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşir. Kromozom sayısı yarıya iner. D N A kendini eşler. Bunların hepsi mayozun birinci aşamasında gerçekleşir. Mayozun ikinci aşamasında ise kromozom sayısı değişmez. Bakın yine N kromozomlu dikkat ederseniz. Mayozun ikinci aşamasında dört yeni hücre oluştu. Bu ikinci aşaması. Birinci aşamada iki yeni hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya iner. İkinci aşamasında ise dört yeni hücre oluşur ve kromozom sayısı değişmez. Bunları unutmayın. Sık sık karşınıza çıkar. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci soru, bir hücrede gerçekleşen mayoz bölünme olayı aşağıdaki gibi modellenmiştir. Buna göre K, L ve M hücreleri ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, K ve L'nin kromozom sayıları birbirinden farklıdır. Bu kesinlikle doğru. K'nın kromozom sayısı iki N'dir. L'nin kromozom sayısı N'dir. Yine bunların kromozom sayısı N'dir. Kromozom sayısı yarıya iner çünkü. Mayozu iki aşamalı bir bölünme olduğunu biliyoruz. Mayoz bölünme iki aşamalı bir bölünmedir. Burası birinci mayoz, burası ikinci mayoz diyebiliriz. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. K ve L'nin kromozom sayıları birbirinden farklı. L'nin kromozom sayısı K'nın yarısı kadar. B şıkkı, K sperm ana hücresi ise M sperm hücresidir. Bu da kesinlikle doğru. Sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirebilir. Eğer burada K sperm ana hücresi ise M de kesinlikle sperm hücresidir. B şıkkı doğru. C şıkkı, L ve M'nin kromozom sayıları K'nın kromozom sayısının yarısına eşittir. Bu da kesinlikle doğru. Az önce çizerek göstermiştim.
Ana hücrenin kromozom sayısı iki N ise oluşan hücrelerin kromozom sayısı onun yarısı kadardır. C şıkkı da doğru. D şıkkı L ve M aynı genetik yapıya sahiptir. Bu kesinlikle yanlış. Mayoz bölünmenin temel prensibi genetik çeşitlilik olmasıdır. Parça değişimi dediğimiz olay gerçekleştiği için oluşan hücreler genetik olarak birbirinden farklıdır. Bu da genetik çeşitlilik sağlar. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demişti. D şıkkı yanlış. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Üçüncü soru. Eşeyli üreyen bir canlı türünde mayoz bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya inerek üreme hücreleri oluşur. Bu türün dişi ve erkek bireyleri arasında meydana gelebilecek döllenme olayı ise yavru bireyleri oluşturur. Buna göre mayozda kromozom sayısının yarıya inmesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? A şıkkı tüm yavruların anne babasıyla babalarıyla eşit kromozom sayısına sahip olmasına. Evet, cevabımız A şıkkı. Mayoz bölünme tüm yavruların anne babalarıyla eşit kromozom sayısına sahip olmasına neden olur. İnsanlara örnek verelim. İnsanların kromozom sayısı kırk altıdır. iki N eşittir kırk altı diyebiliriz. Mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya iner. Erkeklerde sperm ana hücresinde, dişilerde yumurta ana hücresinde iki N olan kromozom sayısı mayoz bölünme ile N olur. Yani yarıya düşer, yirmi üçe düşer. Döllenme olayında ise N kromozom anneden, N kromozom babadan gelir. Yani yirmi üç anneden, yirmi üç babadan gelir. Bunlar birleştiği zaman yine kırk altı kromozomlu yavru birey yani bebek oluşur. Dolayısıyla bebeğin kromozom sayısıyla anne babasının kromozom sayısı birbirine eşittir. Yani kromozom sayısı korunur, sabit kalır. Bu mayoz bölünmenin en önemli özelliğidir. Cevabımız A şıkkı. B şıkkı yavruların anne babadan birine tam olarak benzemesine demiş. Bu kesinlikle yanlış. Yavrular anne babadan birine tam olarak benzemezler. Anne babadan kime benzeyecekleri, ne oranda benzeyecekleri parça değişimiyle belli olur. Bu da tamamen tesadüftür, rastlantısaldır. O yüzden tam olarak benzemek diye bir şey söz konusu değil. B şıkkı yanlış. C şıkkı anne ve babayla yavrularının genetik yapılarının aynı olmasına, bu da kesinlikle yanlış. Mayoz bölünmede genetik yapı tamamen farklıdır. Hiç kimse kimseye benzemez. Tıpatıp aynısı değildir. Genetik çeşitlilik vardır. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı yavru bireylerin birbiriyle aynı genetik yapıda olmasına, bu da kesinlikle yanlış. Oluşan yavru bireyler birbirleriyle aynı genetik yapıya sahip değildir. Mayoz bölünmede genetik çeşitlilik vardır. O yüzden D şıkkı da kesinlikle yanlış olur.
Üçüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Dördüncü soru, aşağıda verilen hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçirebilir? A şıkkı insandaki karaciğer hücresi. Bu mitoz bölünme geçirebilir. Mayoz bölünme geçiremez kesinlikle. A şıkkı yanlış. B şıkkı güvercindeki sperm hücresi. Sperm hücresi mitoz bölünme de geçirmez, mayoz bölünme de geçirmez. Sperm hücresi mayoz bölünme sonucunda oluşur. B şıkkı da yanlış. C şıkkı elma ağacındaki yaprak hücresi. Bu mitoz bölünme geçirebilir ama mayoz bölünme geçiremez. D şıkkı kedideki yumurta ana hücresi. Evet, cevabımız D şıkkı. Yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirir. Zaten mayoz bölünme geçiren iki hücre var. Biri yumurta ana hücresi, diğeri sperm ana hücresidir. Bunlar mayoz bölünme geçirir. O yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Beşinci soru, aşağıdaki olay bir hücrenin bölünmesi sırasında gerçekleşmiştir. Bu olay ile ilgili birinci, ikinci, üçüncü ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi, yalnız mayoz bölünmede görülür. Bu kesinlikle doğru bir ifade. Buradaki olay parça değişimi dediğimiz olaydır. Bakın şurada renklerin değiştiğini görüyoruz. Kırmızıya mavi, maviye kırmızı parça gelmiş. Bu olayın adı parça değişimidir. Yalnızca mayoz bölünmede görülür. Genetik çeşitliliğin sebebidir aynı zamanda. İkincisi, homolog kromozomlar arasındaki parça değişimidir. Evet, az önce de söylemiştim. Bu olayın adı parça değişimidir. Homolog kromozomlar arasında gerçekleşir. Bunların adı homolog kromozomdur. Üçüncüsü, bir tür içinde kalıtsal çeşitliliğe neden olur. Bu da doğru bir bilgi. Aynı tür içinde kalıtsal çeşitliliğe neden olan şey parça değişimidir. Anne babamıza tam olarak benzemememizin sebebi budur. Tıpatıp aynısı değiliz. Genetik farklılıklarımız mevcut. Bunun sebebi parça değişimidir. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. bir, iki ve üç hepsi doğru. O yüzden beşinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Altıncı soru, yukarıda verilen mayoz bölünmeye ait şema incelendiğinde hangi sonuca ulaşılamaz? A şıkkı dört yeni hücre oluşmuştur. Evet, bu sonuca ulaşırız. Bakın bir, iki, üç, dört tane yeni hücre oluştu. Mayoz bölünme sonucunda dört yeni hücre oluşur. A şıkkı doğru. B şıkkı kromozom sayısı yarıya inmiştir. Evet, bakın kromozom sayısı yarıya inmiş. Bu da mayoz bölünmenin bir özelliğidir zaten. Kromozom sayısı yarıya iner. B şıkkı da doğru. C şıkkı oluşan yavru hücreler yeniden mayoz geçirebilir. Bu kesinlikle yanlış. Oluşan yavru hücreler yeniden mayoz geçirmez, hatta mitoz da geçiremez. O yüzden C şıkkı kesinlikle yanlış olur. D şıkkı yavru hücrelerin kalıtsal yapısı ana hücreden farklıdır. Bu da doğru. Mayoz bölünmenin bir özelliğidir. Parça değişimi yüzünden oluşan yavru hücrelerin kalıtsal yapısı ana hücreden ve birbirinden farklıdır.
Bu da doğrudur. Hangi sonuca ulaşılamaz dediği için altıncı sorumuzun cevabı C şıkkı. Yedinci soru, K hücresinde meydana gelen bir hücre bölünmesi aşağıdaki gibi modellenmiştir. Buna göre K hücresi ile ilgili birinci, ikinci, üçüncü ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi sperm hücresi olabilir. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü sperm hücresi mayoz bölünme de geçirmez, mitoz bölünme de geçirmez. Yukarıda mayoz bölünmeyi görüyorum. İki aşamalı bir bölünme verilmiş. Kromozom sayısı yarıya inmiş. Mayoz bölünmenin şeması bu. K hücresi mayoz bölünme geçirmiş. Bu sperm hücresi kesinlikle olamaz. Ya sperm ana hücresidir ya da yumurta ana hücresidir. Bu sadece sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirebilir. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. İkincisi mayoz bölünme geçirmiştir. Evet, az önce de söylemiştim. K hücresi mayoz bölünme geçirmiş. Kromozom sayısı yarıya inmiş. İki aşamalı bir bölünmeden, yani mayoz bölünmeden bahsetmek mümkün. Üçüncüsü kesinlikle bir hayvan hücresidir demiş. Bu da yanlış. Kesinlikle demesi yanlış. Hayvan hücresi de olabilir, bitki hücresi de olabilir. Çünkü mayoz bölünme hem hayvan hücrelerinde hem de bitki hücrelerinde gerçekleşir. İfadelerinden hangileri doğrudur dediği için yalnız iki doğru. O yüzden cevabımız A şıkkı. Sekizinci soru. Mayoz bölünmede gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi mayozun birinci bölümünde görülürken ikinci bölümünde görülmez? A şıkkı N kromozomlu hücreler oluşması. Bu mayozun her iki aşamasında da görülür. Hemen şöyle çizelim. Bakın iki N kromozomlu iken birinci aşamada N kromozoma iner. Yine ikinci aşamada da bunlar N kromozomlu olur. Burası birinci aşama, burası ikinci aşama. Yani her iki aşamada da N kromozomlu hücreler oluşur. A doğru. B şıkkı kalıtım madde miktarının iki katına çıkması, yani D N A'nın kendini eşlemesi mayoz bölünmenin en başında gerçekleşir. Hazırlık evresinde gerçekleşir. Bir defa gerçekleşir. O yüzden cevabımız B şıkkı. İkinci aşamada yeniden D N A kendini eşlemez. O yüzden cevabımız B şıkkı. C şıkkı kromozomların hücrenin ortasına dizilmesi. Bu da her iki aşamada da olur. D şıkkı çekirdek bölünmesinin gerçekleşmesi. Yine bu da her iki aşamada da gerçekleşir. sekizinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur. Dokuzuncu soru. Dünya üzerinde yaşayan yaklaşık yedi buçuk milyar insandan hiçbiri birbirine tıpatıp benzemez. Bunun nedenlerinden biri üreme hücrelerini oluşturan mayoz bölünme sırasında homolog kromozomlar arasında gerçekleşen parça değişimidir. Böylece yavrudaki gen yapısı anne ve babasının gen yapılarından farklılık gösterir. Verilen metindeki kromozomlar arası parça değişimi aşağıdaki durumlardan hangisine neden olmaktadır?
A şıkkı tür içi çeşitliliğe. Evet, cevabımız A şıkkı. Yukarıda da söylemişti. yedi buçuk milyar insandan hiçbiri birbirine tıpatıp benzemez. Bunun sebebi kromozomlar arasındaki parça değişimidir. Yani tür içi çeşitliliğe sebep olur. Cevabımız A şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. B şıkkı üreme hücrelerinin oluşumuna. Üreme hücrelerinin oluşumu mayozun bir özelliğidir. Parça değişimi üreme hücrelerinin oluşmasına neden olmaz. Üreme hücrelerinin çeşit çeşit olmasına sebep olur. O yüzden B şıkkı olamaz. C şıkkı dört tane hücre oluşmasına, mayoz bölünme dört tane hücre oluşmasına neden olur. Burada parça değişimi neye neden olur demişti. Tür içi çeşitliliğe neden olur. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı tür içi kromozom sayısının sabit kalmasına. Bu da mayoz bölünmenin bir özelliğidir. Oysa bize parça değişiminin sebebi nedir demişti. Parça değişimi neye neden olur demişti. Tür içi çeşitliliğe neden olur. Anne babamıza tıpatıp benzemeyiz. yedi buçuk milyar insanın hepsi birbirinden farklıdır. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Onuncu soru, bölünmekte olan bir hücreye ait aşağıdaki evre çizilmiştir. Bu hücre ile ilgili birinci, ikinci, üçüncü yorumlarından hangileri yapılabilir? Birincisi üreme hücresidir. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü üreme hücreleri mayoz bölünmede geçirmez, mitoz bölünmede geçirmez. Buradaki hücre sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresidir. Çünkü yukarıdaki şema bir mayoz bölünmedir. Bunu nereden anlıyorum? Şuradaki parça değişimlerinden anlıyorum. Bakın burası mavi olmuş, burası kırmızı, burası kırmızı olmuş, burası mavi olmuş. Parça değişimi olduğuna göre kesinlikle bu bir mayoz bölünmedir. Mayoz bölünme de ya sperm ana hücresinde ya da yumurta ana hücresinde gerçekleşir. O yüzden birinci öncülümüz kesinlikle yanlış. Üreme hücrelerinde mitoz bölünme de olmaz, mayoz bölünme de olmaz. Birinci öncülümü alamam. İkincisi mayoz bölünme geçirmektedir. Evet, bu kesinlikle doğru. Az önce de söylemiştim. Buradaki parça değişimlerinden mayoz bölünme olduğu sonucuna ulaşıyorum. Mayoz bölünme geçirmektedir. Bu doğru. Üçüncüsü, bu evrede homolog kromozomlar birbirinden ayrılmaktadır. Evet, ayrılmış ve kutuplara doğru çekilmektedir. Bakın homolog kromozomlar birbirinden ayrılmış, kutuplara doğru çekilmiş. Üçüncü öncülümüz de doğru. Yorumlarından hangileri yapılabilir demişti. iki ve üç yapılabilir. O yüzden onuncu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. on birinci soru. Eşeyli üreyen bir canlının farklı hücrelerinde birer kez gerçekleşen K ve L hücre bölünmelerine ait bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda yer alan üçgen ve kare yerine sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Tablomuza bakalım. Hücre bölünmesi K'da ana hücre kromozom sayısı iki N, yavru hücre kromozom sayısı iki N, yani kromozom sayısı değişmemiş. Bu mitoz bölünmedir. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Ana hücre sayısı bir, oluşan hücre sayısı ikidir. Çünkü mitoz bölünmede bir hücreden iki yeni hücre oluşur. Oluşan hücreler ana canlının ve birbirinin tıpatıp aynısıdır. Üçgen yerine iki yazmalıyız.
L hücre bölünmesinde ana hücre kromozom sayısı iki N, yavru hücre kromozom sayısını bilmiyorum. Ana hücre sayısı bir, oluşan hücre sayısı dörtmüş. dört tane yeni hücre oluştuğuna göre bu kesinlikle mayoz bölünmedir. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. Yani ana hücrenin kromozom sayısı iki N ise yavru hücrenin kromozom sayısı N'dir. Kare yerine N gelmeli. Üçgen ve kare yerine sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır demişti. iki ve N yazılmalı. O yüzden on birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur. on ikinci soru, mayoz sonucu oluşan insana ait sağlıklı spermler ile ilgili birinci, ikinci, üçüncü ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi kalıtsal yapıları aynıdır. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü mayoz sonucu oluşan spermlerin kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Mayoz bölünmede parça değişimi vardır. O yüzden insanlar tıpatıp birbirine benzemezler. Birinci öncül kesinlikle yanlış. İkincisi kromozom sayıları aynıdır. Evet, bu doğru. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner ve oluşan spermlerin hepsinin kromozom sayısı N'dir. Hemen şöyle çizelim isterseniz. Bakın iki N kromozomlu sperm ana hücresinden mayoz bölünme ile mayoz bölünme iki aşamalıdır. dört tane sperm hücresini oluşturalım. dört tane sperm hücresini oluşturuyorum. Şimdi tekrar bakalım. Bu sperm hücrelerinin kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Çünkü bunlar mayoz sonucu oluşmuştur. Parça değişimi olduğu için genetik çeşitlilik vardır. Kalıtsal çeşitlilik söz konusudur. Birinci öncülümüz yanlış demiştik. İkincisi kromozom sayıları aynıdır. Bakın evet, dört tane hücrenin hepsinin kromozom sayısı aynı. Hepsi de N kromozoma sahiptir. iki N kırk altı ise bunların hepsinin kromozom sayısı yirmi üçtür. Hepsi yirmi üç kromozomlu. Kromozom sayıları aynı. Üçüncüsü mayoz bölünme geçirebilir. Bu kesinlikle yanlış. Sperm hücreleri mayoz bölünme de geçirmez, mitoz bölünme de geçirmez. Üçüncü ifademiz kesinlikle yanlış. Sık sık karşınıza çıkar. Hiçbir zaman unutmayın. Üreme hücreleri mitoz da geçirmez, mayoz da geçirmez. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. Yalnız iki doğru. O yüzden on ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.